<laughs> Küçükken kendime hep şunu derdim. Oynadığım bedava bir oyunda neden para harcayayım ki? Değil mi yani, aşırı saçma. Bedava bir oyunda oynayışını bile etkileyemeyecek o şeye neden para veresin ki? Ta ki benim de beklemediğim bir şey olana kadar. O zamanlar deli gibi oynadığım bedava bir oyunun mağazasında on liraya bir paket satılıyordu. Paketin içeriği de sevdiğim bir karaktere kostüm mü ne o tarz bir şeydi ama yani inanılmaz dandik bir karakter. Ve onu hiç düşünmeden almıştım. Ama sonrasında bu on liraların <laughs> pek ardı arkası kesilmedi. Ve bu harcamaların çoğu o anki anlık hevesimle aldığım bir şeylerdi. O yüzden bugün siz de benim gibi geriye döndüğünüzde lan ben bunu niye almışım ki ya demeyin diye iki yüz T L ile oyunlarda neler alabildiğinize bakacağız. Dik durdu. yedi farklı oyun seçtim. iki yüz lirayı baz alarak bunlarda neler alınabildiğim al, alınabil P U B G ile başlayalım. P U B G'nin coin fiyatlarına bir bak. Ne? <laughs> dört doksan dokuz diyor. beş dolara beş yüz on G coin. G coin ne lan? Steam dolara geçtiği için P U B G'de fiyatlandırmayı dolardan alıyormuş. Yapacak bir şey yok yani, beş dolar işte, iki yüze en yakın o var, başka yok. Oyunun mağazasını biraz inceledim. En ucuz iki yüz G coin'e bir şeyler alınabildiğini gördüm ama onlar da oyun içi parayla da alınabiliyor. Anladığım kadarıyla paketler ve diğer böyle daha değerli şeyler biraz daha G coin'le satılıyor ama onları almak istiyorsanız beş yüz yetmiyor. Paketler için en az on vermeniz lazım, on dolar. O da bin iki yüz G coin. Ya G coin ne kadar komik bir şey ya. P E S almak mantıklı. O da beş dolar. P E S'in G coin iadesi de var hatta. beş yüz G coin iade ediyormuş. Salak gibi gidip P E S'in fiyatını kayıt altına almışım. Ödülleri incelememişim hiç ya.
İnanılmaz bir acemilik.
Şimdi onu tekrar kayıt almak için girdim ama P E S gitmiş ya. <laughs> Araba var onun yerine. üç günde nasıl P E S bitebilir? Onun dışında Valorant'taki bu gece pazarı mantığını da eklemişler buraya ama yani o tonla skin arasından ilginizi çekebilecek bir şeyin denk gelme olasılığı ne bilmiyorum. P U B G o kadar da cüzdanınıza göz dikmiyor yani. Bence ortalama bir fiyat aralığı var. İyi ya, kurtarır ama Valorant öyle mi? Skin mi istiyorsun? Ortalama iyi skinler bin yedi yüz yetmiş beş V. A- animasyonsuz da olur. Battle Pass alayım fazla fazla. bin V P. Yani Valorant'ta iki yüze sadece dört yüz yetmiş beş V P alınabiliyor. Şu an ekranda Valorant'taki tüm skinlerin değerlerini ve silahların işte fiyatları ne kadar olduğu falan görüyorsunuz. En düşük sekiz yüz yetmiş beş yani öyle yazıyor. Gece pazarında hadi indirimli indirimli. Gerçekten bir şey alacaksınız. Gece pazarınızın böyle olduğu senaryoda bile gene alınamıyor. Yani bilmiyorum ben... Biz de birileriyiz ya. Zamanda seksen liraya bıçak, elli liraya Battle Pass almıştım. Ne olmuş bu oyuna ya? Ya burada tabii ki Valorant'ın bir suçu yok ama bilmiyorum, üzdü bu beni ya. LoL'de de durum aynı. Burada maalesef firmaların yapabileceği bir şey pek yok. Zaten yeterince yerel fiyatlandırma yapıyorlar. iki yüze beş yüz yetmiş beş R P alınabiliyor. beş yüz yetmiş beş R P ile de skin alınamıyor bu mağazada burada gördüklerinizden. Ganimet sandığı alarak da skin çıkartabiliyorsunuz ki zaten LoL kendi içinde oynadıkça size sürekli skin kusan bir oyun. O açıdan sadece ganimet kutusu almak mantıklı ya da Ben diyorsan ki ben emojilere bayılıyorum, ben kendimi ifade etmek istiyorum diyorsan da bir tane emoji de alabiliyorsun. LoL'e bakmışken T F T'ye de bir gireyim bakayım dedim de burada direkt hiçbir şey <laughs> alamıyorsun. Bu yüzden LoL ve T F T'yi de Valorant'ın yanına koyuyorum. Sırada pazar olarak bence en iyi pazara sahip olan C S G O var. C S G O A C S iki var. Ya C S'nin şöyle bir avantajı var. Pazardan aldığınız şey elinizde bir değeri var. Yani bunu daha sonradan istiyorsanız başka bir aynı değerde bir şeye dönüştürebilirsiniz. Ya da bir ihtimal değerlenebilir. Ya da gidip bir iki dolara kasa alıp anahtarlarda yanlış değilsem iki buçuk doları falandı. Bir adet kasa açıp iki yüz liranızı on üç sent de yapabilirsiniz. Ben öyle yaptım mesela birkaç defa. C S'yi nereye koyacağımı bilemedim ya. Oyuncu dostu da değil ama ucuza skinler de buluyor içeride. Makul, makul fiyat uygundur ya. Liste yavaş yavaş oluştururken oyuncu dostu kısmının boşta kaldığını fark etmişsindir. Orayı hak edecek bir oyun var ki gerek fiyatlandırması olsun, gerek paranızın hakkını vermekte olsun. En oyuncu dostu oyun Fortnite. Bu oyunun hala bir şeyleri bu kadar ucuza satması iyi ya. Çok çok iyi ya. iki yüze burada bin V P alabilirsiniz ki bu yapacağınız en saçma şey olur. Onun yerine seksene tayfa paketi denen bu büyük hazine ne? Tayfa paketi size o sezonki aktif Battle Pass savaş biletini verir. Artı bin V P cebinize koyar. Yanında mazi bileti, işte bu Guitar Hero modunun bileti var. Lego bileti var. Tayfa paketi size ekstra bir skin veriyor. Üstüne Rocket League oynuyorsanız Rocket Pass bile veriyor size. Ben Fortnite pazarlama tayfa paketini almak size Battle Pass'teki bin beş yüz ile beraber iki bin beş yüz V P kazandırır. Artı üç skin. Mağazada neredeyse her sezon yenilenen bir paket var. doksan beş liraya. Paketi alırsanız altı yüz V P de oradan. Ben unuttum kaç V P. Tek sezonda üç bin yüz V P'niz oluyor. Onunla da mağaza, zaten mağazadan her istediğinizi alamazsınız ama böyle paket alabilirsiniz. Onlar da size bir sürü skin verebiliyor. Zaten Battle Pass'ler size beş altı skin veriyor be. Niye sinirlendiysem çok özür. Ya tartışmaya kapalı. Fortnite oyuncu dostu şimdi. Okey, oyuncu dostu da oldu ama oraya bir rakip lazım. Fortnite orada tek başına kalmamalı.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet ama o yenebilir.
Çanakkale'de fiyatlar ucuz gibi geldi bana ya. Zaten oyuna girer girmez on üç liraya bana dedi ki indirimli paket almak ister misin? Onu aldığını düşün. otuz beş liraya iki yüz yirmi beş bin coin aldın. yüz otuz liraya bir milyon beş yüz bin onu da aldın. on yedi liraya da elli bin coin aldın. Toplamda iki, şimdi toplayamadım da iki buçuk milyon yapıyor herhalde orası. Her masaya oturduğumda farklı bir coin fiyatıyla oynandı. Onu neden bilmiyorum ama katlaya katlaya full kaybetmediğiniz... Full kaybetseniz bile oynarsınız ya. beş yüz elli oynanır herhalde. Ya bir de Cemil abi hiç işime yarayan bir şey atmadın ya. Bitecektim ben. Bu kadar ucuz olduğu için bu oyun da Fortnite'le beraber oyuncu dostu kategorisine giriyor. Evet, liste böyle. Li- liste böyle de videonun başında da dediğim gibi bunların çoğu genelde anlık hevesle alınmış şeyler. Liste yaparken size bahsetmediğim son bir şey daha vardı.
Pop, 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 popping bottles, knocking models. I, I, I wanna bump a beat that goes hard.